İsmim Yakup Doğan, Battalgazi Belediyesi'nde çalışıyorum, Park Bahçe Müdürlüğü'nde. Ee, biz yılın bu zamanları son zaman e, sonbahar zamanlarında biz budama yapıyoruz. Ee, genellikle parklar, mezarlıklar olsun, vatandaşların daha rahat bir şekilde girip hareket etmesi için, başlarının falan ağaçlara değmemesi için e, budama yapıyoruz, çalışmalar yapıyoruz ve çevremizin biraz da temiz tutulmasından dolayı yani e, katkıda bulunuyoruz. Dediğim gibi abi işte budama yapıyoruz, işte ağaçların falan dallarını falan kesiyoruz, işte insanların kafasına değmesin. E, mezarına gelen kişiler daha rahat bir şekilde otursunlar, Kur'anlarını okusunlar mesela, daha rahat ve daha güzel bir şekilde e, insanlara katkıda bulunmaya çalışıyoruz. İnşallah da bulunuyoruz.
İsmim Abdülvahap Çelikalp. Battalgazi Belediyesi'nin Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışmaktayım. T Y P ile girdik. Şu an yılın bu zamanları mezarlıklarımıza girdik. İnsanlarımızın gelip burada ibadetlerini, mezar ziyaretlerini rahat yapabilmeleri için ağaç budamasında bulunuyoruz. Çünkü deprem bölgesinde olduğumuz için yardımlar olsun, su yardımı, gıda yardımı, çadır yardımı, gecelere kadar çalıştıklarını biliyoruz. Biz ondan sonra bu çevre düzenlemesi, parklar, mezarlıklar, yani verilen görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz.
Mevsimsel şartlardan dolayı kademe kademe gidiyor. Mesela sonbaharda da, sonbahara doğru daha doğrusu işte çimlerin falan budanmasını falan yapıyorduk. Ee, onun haricinde e, şu anda kış zamanlarında budamaları yapıyoruz. Ağaçların kesimlerini yapıyoruz.